<laughs> Ne oldu?
Kaç istiyorsun?
Ben de onu dedim ya. Ben gene birkaç tane silah alayım dur. <laughs> Levent abi. Bağladım psikopata.
Lan
<laughs> Şu an seni var ya videoya çekmek lazım.
700 kaldı. Ananı avradını ya.
<laughs> Dur bak.
70 kaldı.
Dur dur. Devam edeceksen beni videoya alayım ben. <laughs> Ses kaydı alayım.
Ben alıyorum ya. Ben videodan şu. Götüne sok ya. Bin aldık bin bin. Lan 50 milyon. Allah belanı versin ya. Bir günde şerefsizler ya.
Sen hiç kamp değiştirmeden mi? Kamp değiştirmeden mi açıyorsun onları?
Ne yapacağım?
Ya yok, bir kamp değiştir ya, hemen şey yapma. Hemen açma onları.
256 mı? Büyük bir ihtimal aynı.
Şimdi buradan aldım ben kutuyu ya şimdi. Oradan çıkıyorum. Ben liderlik sistemini açıyorum bazen ya.
Diyordu ya.
Evet.
128 yok ya.
Orada onu
Hadi.
vallahi
Ay anasını.
lan bu ne kadar ya.
<laughs> Bu ne lan RP kutusu? Bunu bana kim gönderdi?
Hızlı aldım bir gün.
<laughs>
Milyonu bir
Şey gelmiş lan bana, kim gönderdi? Biri mi göndermiş bunları lan? RP kutusu.
Hızlı
Gördün mü?
Allah bin bereket versin. İyi kazandın ha bugün.
Ya hayır.
<laughs> Değil mi?
Hızlı gel. Ananızı avradını.
Abi çok zengin oldun abi.
Abi ben de şimdi açsam mı açmasam mı diye düşünüyorum ha.
Bu videoyu da
Bana da bir gün bir şey çıktı lan. Aha SL bir gün. <laughs> TX bir gün.
Allah belanızı versin ya.
O TX veriyor la bu sürekli. Aa gene rejime 62 veriyor.
1006
70 KP verdi la bana. GL bir gün. O TX'i alın da. GL 7 gün. ASL bir gün. SL bir gün. Lan bir tane SL verdi 10 gün 20 gün yap şunu ya. Bu ne ya?
70 KP. Ananı avradını seni ya.
Bir altın kazandım değil mi?
Daha harca harca bitmez.
<laughs> ASL bir gün. Gene bir gün bir gün veriyor. GL de verdi. GL de gerçi vermesine gerek. A bir gün daha SL. En azından şöyle 70 tane kutu falan kaldı. 30 gün herhalde çıkar. Ya bir bir verse.
Ya yok ya.
Abi bir tane daha çıktı. 70 KP. %100 altın GP.
Abi 70
O neyse de altın ne altın. Onu bırak hadi KP verdin. Altın ne ya? M62'den 30 günlük verdi lan.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
1000 altın 1000 altın gidiyoruz ha.
Lan ne?
Tayyip abi.
Efendim?
10.000 nakitine var mısın teke tek? Hazır 1.30 varken.
Yürü git lan İsmail. Ben kumar oynamam.
<laughs>
<laughs> 1 1
Hazır 1.30 varken.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
2
Aleykümselam.
3 4 5 6 7 8.
Ananı avradını ya. 70 tane.
Bak 60 tane kutudan 99 günlük SL çıktı. <laughs>
Ananı bacını ya.
Ya bu ne ya?
Videolu şey yaptım abi. Yükleyeceğim bunu.
Yükle yükle.